Geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür, siz sormalı. Siz nasılsınız?
İyi hamdolsun.
Allah razı olsun, bize geldiniz, bizi memnun ettiniz. Yani bizi sevindirdiniz, Allah da sizi sevindirsin.
Allah razı olsun. Bizden bir isteğiniz var mı?
Vallahi canım sağlığı, Allah razı olsun. Ona
Elimizden gelen desteği veririz, veriyoruz da.
Evet, binlerce şükür olsun abi.
Her zaman yanınızdayız.
Ha, çok şükür.
Muhtarım sende ne var? Ne yok? Muhtarın da ilgilenin.
Muhtarımız da Allah razı olsun. Evet, her gün gelir sorar sorar eder. Razı olsun Allah.
Tamam.
Yani.
Siz de Osmaniyelisiniz, aslen yerlisiniz.
Evet, buralı. Mustafa'mın bugün sınavı var. Oraya gitti.
Üniversitede okuyor.
Evet, üniversitede okuyor.
Oğluna da çok selam söyle.
Baş üstüne.
Görüşmek üzere inşallah.
İnşallah. İnş-
Ben böyle e, elimden geldiğince ziyaretleri yapıyorum.
Evet, sağ olun, Allah razı olsun.
İnsanlarımızı mutlu edebiliyorsak, insanlarımızın derdine ortak olabiliyorsak bu beni mutlu ediyor.
Evet, sağ olun, Allah razı olsun. Tabii, tabii.
Amacım da o. Yardımcı olabilmek, onların dertlerine ortak olabilmek elimizden geldiğince.
Tabii. Bunlar çok şükür, çok şükür. Tam sağ.